C H P Adana Milletvekili Sayın Ayhan Barut bizlerle birlikte sevgili izleyiciler, daha önceden duyurusunu yapmış olduğumuz gibi ve gündeme dair konuşacağız. Kendisine günaydın diyelim önce.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, e, Sayın Barut, nereden <clears throat> başlayalım? Yani muhalefetin <clears throat> seçim sonrası yapmış olduğu çıkarımlar, eleştiriler ve öz eleştiriler ve sonrasında yaşanan bir takım tartışmalar var biliyorsunuz. Ee, önümüzdeki günlerde zannediyorum bir, yani yine hani eski hareketli e, şeye döneceğiz değil mi? Ya bugünlerde şimdi meclis açıldı. Tamam, bir rehavet söz konusu. E, tabii bir de şey var, yaz e, artık aylarına da giriliyor. Sonrasında e, herhalde meclis yeniden işte oturumlara başladığında sizi de çok hareketli e, zamanlar bekliyor. Siyasal e, yaşamı da aynı şekilde. Tabloyu nasıl görüyorsunuz?
Evet, e, zorlu bir seçim sürecini e, hep birlikte atlattık. Gör, e, bu süreç tabii seçimde mutlak surette kazanmayı hedefleyen bir düşünceye sahiptik. Ve aslına bakacak olursanız e, ilk süreçte, kampanyanın ilk dönemlerinde, ilk başlarında da e, böyle bir e, çalışmamız vardı. Sonuna kadar da e, tempomuzu hızlı bir şekilde yükselttik. E, kazanmaya tüm anketlerde olduğu gibi bizim de sahada gördüğümüz dip dalga bu yöndeydi. Ama tabii aradan zaman geçtikçe maalesef e, iş başındaki iktidar e, devletin bütün olanaklarını, imkanlarını kullanarak e, e, ayrıca e, yalan, yanlış iftiralarla, e, efendim montaj videolarla, Photoshop haberlerle e, bir milleti işte bir milli, yani güvenlik açısından böyle bir kaygıya sokarak biz e, sahada çalıştığımızda tamamen ekonomi üzerine konuşurken ortak mutabakat metninden bahsediyorduk. Onlar da ellerinde yirmi bir yılda vatandaşa vaat edecek bir şeyleri kalmadığı için e, millete korku salıyorlardı. E, dolayısıyla son e, günlere geldiğimizde maalesef algıya yenik düştük. Algıya yenik düştük. İşte yandaş medya vasıtasıyla sürekli koro halinde bir terör, din ve sosyal yardımlar üzerinden algı oluşturdular. Ee, bu seçimle alakalı işte sizin de izlediğiniz üzere birinci seçimde on dört Mayıs'ta e, Cumhurbaşkanlığı anlamında e, Recep Tayyip Erdoğan kazanamadı. İlk defa kazanamadı. Tabii umutluyduk e, ikinci yirmi sekiz Mayıs'a ama o on beş günlük süreçte e, iktidar ve bütün devletin imkanları, olanakları daha çok e, yalan yanlış haberlerle kolo, koro halinde e, vatandaşı farklı algıya yönlendirdi. kırk sekize elli iki gibi bir sonuçta maalesef bu seçimi kaybettik. Tabii bu bizim için hepimiz açısından beklentimiz bu değildi. Üzüntüydü, üzüldük. Tabii bir e, hayatın bir gerçeği var. Burada hayatta devam ediyor. E, çalışmalarımız e, onu kaybettik diye duracak mı? Hayır. Son hızıyla sizin de söylediğiniz gibi e, son hızla çalışmaya devam edeceğiz. Aslında yaz dönemi ama e, geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin merasimi gerçekleştirdik. Bu haftada işte T B M M başkanları, grup başkan vekilleri, divan üyeleri belirlendi. Dün de işte meclisin çalışmasını başladık. Dün bugün devam ediyoruz. Normalde yasal olarak yasada meclis bir Temmuz'da kapanması gerekiyor. Yaz tatiline girmesi gerekiyor. bir Temmuz'u da biraz daha uzatmak, yani bir iki hafta, üç hafta gibi uzatmak biraz meclisin çalışması o seçimden dolayı verilmiş olan arada e, görülmesi gereken, yapılması gereken kanunları görüşmek için biraz daha çalışmaya devam edeceğiz. Tabii ondan sonra iki aylık, iki buçuk aylık bir, bir kapanma döneminden sonra bir Ekim'de tekrar meclis çalışmalarına başlayacak. Son hızla e, memleketimiz için, insanlarımız, vatandaşlarımız için onların yararına, kamu yararına çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Ama bu yaz dönemi girdi diye, şey, tatil girdi diye biz boş durmuyoruz. Milletvekilleri olarak seçim bölgelerimizde, sahalarımızda çalışıyoruz. Ayrıca e, biliyorsunuz partimizin bir olağan bir kongre takvimi başladı. Yaz döneminde işte ilçe başkanlıkları, il başkanlıkları Ekim'e kadar bitecek ve bu dönemde hem saha çalışmalarımızı, vatandaşa yönelik çalışmalarımızı yaparken hem de bir kongre takvimi var. Kongre takvimini de birlikte gerçekleştireceğiz. Umarım, umut ediyorum önümüzdeki sürece yönelik umutlarımız dimdik ayakta, umutlarımızı kesmeden, umutlarımızı yitirmeden bu memleketimizin faydasına Millet İttifakı olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak milletimizin huzuru, refahı için bugün yirmi bir yıllık iktidarın getirmiş olduğu ülkeyi ekonomik anlamda uçuruma getirmiş bir ülkeyi tekrar e, rahata, huzura kavuşturmak için gereken çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Evet. Ee, şimdi tabii bu dönemde e, yani iktidar cenahına baktığımız zaman e, daha rahat bir pozisyonda olduğu görülüyor. E, fakat muhalefetle ilgili olarak özellikle iktidar sözcüleri ya da muhalefet içerisinden e, ister basın içerisinde olsun, isterse değişik alanlarda olsun, e, muhalefetin çok e, dağınık olduğu, çok büyük bir e, moral çöküntü içerisinde olduğu, e, diğer taraftan bu e, bir panik havasında aslında e, hareket ettiği e, savunuluyor, iddia ediliyor.
Evet.
Böyle yorumlar var. Fakat diğer taraftan e, baktığımız zaman evet bir takım dinamikler var, bir takım konular tartışılıyor, bir takım adaylar var. E, yeni bir döneme doğru gidiliyor e, ve siz zannediyorum bu çerçeveden de e, yola çıkarak e, olumlu bir tablo e, da konuştunuz, olumlu bir çerçevede konuştunuz. Dolayısıyla bundan sonrası için e, ne öngörüyorsunuz? Yani muhalefet açısından bakın. Bunu sadece C H P açısından sormuyorum bu arada.
Ee, şimdi tabii seçim hemen bitince tabii ilk seçimin ilk bir ilk birkaç gün şoku vardı. Tabii bu şokunu çabuk atlattık. Yani elbette ki istemediğimiz bir sonuçtu. Ama son dönemlerdeki özellikle bir dağınık hava ya da bir moral çöküntüsü içerisinde olma, millete böyle bir bu taraftaki ittifakı, Cumhuriyet Halk Partisi ya da diğer partilerle ilgili moral bozukluğu, motivasyon bozukluğu içerisinde olma, e, dağınıklık görüntüsü yandaş medyanın e, dayatmış olduğu bir haberler. E, şöyle bir düşünelim, e, yaklaşık otuz beş gün e, milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimi kampanyası yaptık. E, on dört Mayıs'a yönelik. on beş günde ikinci seçime yönelik bir kampanyamız sürdü. elli günde e, bu haberleri dayatan televizyon kanallarında ya da yazılı ya da görsel basında Millet İttifakı'nın çalışmaları ile ilgili, yani özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin saha çalışmaları ile ilgili vatandaşlara, millete, ülkeye vaatlerimizle ilgili bir tek cümle, bir tek satır duymadık, okumadık. Ama görüyoruz ki seçimden sonra e, bu bahsettiğimiz medya e, maalesef tamamen haberlerini Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç işlerine e, yöneltmişler. Sürekli Cumhuriyet Halk Partisi konuşuyorlar. Neden? Bunun e, Bir, bir nedeni var. Şu andaki ülkemizin içerisinde bulunduğu yaşam koşulları, yaşam şartları, olumsuz ekonomiyi gizlemek, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde yaşanan olayları kamuoyuna taşımak. Yani amaç burada gündem, hedef saptırmak gibi görünüyor. Cumhuriyet Halk Partisi demokrasiye inanmış, demokrasiyi bütün kurumlarıyla içselleştirmiş bir parti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongreleri, kurultayları her zaman çok büyük ilgi çekmiştir. Ortada bir dağınıklık yoktur. Bizim e, demokrasi, demokrasiye inanan kadrolarımızla önümüzdeki süreçte e, daha nasıl e, güçlü bir şekilde e, kadrolarımızı kurup önümüzdeki süreçte dokuz on ay sonra yapılacak yerel seçimlerdeki iki bin on dokuzdaki yapılan yerel seçimlerdeki kazanmış olduğumuz belediyelerimizin üzerine sayımızı nasıl artırabiliriz diye çalışmalarımız var. Yani hiç kimse bizden, buradan hiç kimseye bir ekmek çıkmaz. Yani biz kendi içerimizde bütün tartışmalarımızı, düşüncelerimizi aktarırız. Çünkü bizde demokrasi var. Bazı partiler gibi masa üzerinde kurulmamışız. Kuvayi Milliye geleneğinden gelen bir partiyiz ve herkes, tüm milletvekilleri, il başkanları, belediye başkanları düşüncesini özgürce söyler ama amaç, hedef tektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin birliği, bütünlüğüdür, başarısıdır. Bir de ülke yönetimine dair yerelde ve genelde söz almaktır. Diğer çabalar işte Cumhuriyet Halk Partisi ya da Millet İttifakı'nı moral bozukluğu içerisinde dağınık gösterme çabaları boşuna olacaktır. Bunu yaşadığımız süreçte zaten gösterecektir.
Evet. Peki şimdi e, bu Ankara'nın dışına çıkalım isterseniz biraz.
Memnuniyetle.
E, Türkiye'de e, son dönemde özellikle e, tarım politikaları sonucunda gerçekten çok büyük kayıplar yaşandığı e, ifade. Yani bir yanlış hani e, üretim politikası ile ilgili olarak söylüyorum bunu. Ama diğer taraftan zaten ekonomik açıdan baktığımız zaman e, tarım yapmanın artık bir cazibesinin kalmadığını e, görüyoruz. Ama buna zorunlu olan bir kesim de var elbette. Dolayısıyla bu kesim çok zor zamanlar yaşıyor. Diğer taraftan da ülke olarak genel itibariyle insanların e, tarımsal ürünlere ulaşmasının önünde çok büyük engeller var. Sizin bu konuda bir çalışmanız var mı? Yani e, teknik olarak tespitler neler ve bundan sonrası neler yapılması gerektiğiyle ilgili?
Evet, e, Gerçekten tarım, ülkede tarım e, çok zor günler geçiriyor. Tarımsal üreticiler çok e, zor günler geçiriyor. Maalesef ülkemizde e, bir bakanlara göre, göre değişen bir tarım politikası oluşturuluyor. Ulusal bir tarım politikası olmadığı için köklü ve üretici ve tüketici lehine ikisini de koruyan bir tarım politikası olmadığı için, üretim planlaması olmadığı için bugün e, ülkemizdeki tarımsal üretimi yapan çiftçiler maalesef oldukça çok zor durumda. Çalışmalarımız elbette var. E, ben zaten kendim ziraat mühendisiyim. Aynı zamanda tarımla uğraşıyorum. Mecliste de çalışmalarımızın e, ihtisas anlamında büyük kısmı e, tarım, e, tarımsal ürünler ve çiftçilerimizin durumlarıyla ilgili. E, üretici bu dönemde e, ürettiğinden kazanamıyor, zarar ediyor.
Evet.
E, İthalata dayalı iktidarın bir politikası var. Yani bizim yurt içindeki kendi çiftçilerimize kazandırmamız gereken destekleri, paraları maalesef yurt dışındaki üreticilere aktarmış oluyoruz. Yani bunu makro düzeyde somut olarak bir rakamla örneğini vermek istiyorum. iki bin ikiden iki bin yirmi üçe gelinen süreçte AK Parti iktidarı döneminde yirmi bir yılda çiftçilerimiz Ç K S kayıtlarına göre iki bin ikide iki milyon sekiz yüz bin bu ülkede çiftçilik yapan e, üreticilerimiz varken bu süreçte bugün gelinen noktada iki milyon yüz bine düşmüş. Hatta daha aşağıya düşmüş. Yani e, özetle yedi yüz bin çiftçi üretimden koparılmış.
Evet.
Yani tarım öyle bir hal ki, üretici öyle bir, e, bir bu meslek öyle bir şey ki mesela memur olan ya da işçi olan meslek değiştiği zaman bir başka yere tayin olabilir, atamaya gidebilir. İşçi işini beğenmeyebilir, A işinde çalışırken B işine gidebilir. Ama çiftçinin böyle bir durumu yok. Çiftçi üretimi terk ettikten sonra o alet ekipmanlarını, tarla takımlarını bozduktan sonra bir daha çiftçiliğe geri dönüşü olmuyor.
Hmm.
İşte bu iktidarın uygulamış olduğu politikalar neticesinde maalesef hem tarım toprakları, tarım alanları üretimden çıkarılmış, iki Trakya büyüklüğündeki alan şu anda ekim yapılamaz duruma getirmiş, hem de somut yedi yüz bin üzerinde, yedi yüz elli bin civarında çiftçi üretimden kopartılmış.
Evet.
Bakın şimdi en sıcak e, Bir gün konuyu gün, e, aktarayım. Bu dönem buğdayımızın hasat dönemi.
Evet.
Yani buğday ülkemizin çok stratejik bir ürünü, e, gıda güvenliğiyle direkt alakalı bir üret ürün. E, Çukurova'da buğday hasatı Mayıs'ta yapılıyor. O çoktan bitti. Şu anda Türkiye'nin birçok yerinde de hasat e, yapılıyor. Bitti, bitme noktasına geldi. Ama maalesef geçen sene e, buğday fiyatları altı bin dört yüz elli lira artı bin lira tonken, yedi bin dört yüz elli lira tonken bu sene sekiz bin iki yüz elli lira artı bin lira dokuz bin iki yüz elli lira fiyat açıklandı. Bu buğdayın maliyeti üreticiye sekiz, tonu sekiz bin liranın üzerinde, eline geçmesi gereken para on bir bin liranın üzerinde olması gerekirken yaşamış olduğumuz, çekmiş olduğumuz TÜİK'in enflasyonuna göre bile zaman, mesela TÜİK geçtiğimiz ayda, bu son dönemde değil bir önceki ayda enflasyonu yüzde elli bir çıkardı.
Evet.
Bağımsız kuruluşlara göre enflasyon yüzde yüz on, yüzde elli dahi geçen seneki fiyata zam yapmış olsa on bir lira enflasyona karşı korumuş olsa on bir lira civarında fiyat vermesi gerekirken maalesef dokuz lira yirmi beş kuruş, yani dokuz bin iki yüz elli lira fiyat vererek üreticiyi enflasyon karşısında eritti.
Hmm. Evet.
Hal böyle olunca zararına satılması sonucunda bu Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fiyatı ayrıca e, üretici serbest piyasaya bu buğday fiyatı açıklanıncaya kadar tüccara alt, tonu altı bin beş yüz liradan sattı.
Hmm.
Tamamen zarar oldu. İşte sadece enflasyon karşısında eriyen üretici değil, aynı zamanda işçi, aynı zamanda memur da enflasyon karşısında eridi. Ama e, maalesef çiftçiler e, bu e, maliyetin altına satma ve kazanamamanın konusunda da e, köylerini terk ettiler.
Hmm.
Alanları terk ettiler. Kentlerin varoşlarına e, bir umutla orada çocuklarına bir iş bulabilir miyim diye taşındılar. Oysa ki üreticiyi düşünen, tüketiciyi düşünen e, bir planlama yapabilseydik, bir politika gütseydik, yurt dışından ithalat yerine kendi üreticilerimizi destekleseydik bu böyle yaşanmayacaktı. Şimdi de şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi unculara sübvansiyonlu kredi, şey, sübvansiyonlu un veriyordu. Torbası üç yüz kırk liraydı. Şu anda vatandaş ucuza ekmek yesin diye sübvansiyonu kaldırdılar. Artık ucuz un unculara, fırıncılara vermiyorlar. Torbası altı yüz liraya geldi, dayandı unun. Artık ekmeğe de zam minimum yüzde elli kapıda. Vatandaşın sofrasından ekmeği bile çaldılar. Yani yazıktır, günahtır. Kuru ekmeğe muhtaç eder hale geldi vatandaş. Ancak tabii ki e, bu kadar zam yağmurun altında, bu kadar doların, dövizin artmasının e, baskısı altında bunlar seçim kazandı. Bu da ayrı bir şey.
Evet. Peki şimdi burada tabii siz hani sübvansiyonun kalkması, kaldırılmış olmasından bahsediyorsunuz. E, bu elbette bir zam olarak gelecek. Diğer taraftan e, tüketici açısından baktığımız zaman e, aslında bütün tarımsal ürünlerle ilgili olarak e, bir fiyat artışının e, olduğunu görüyoruz. Mesela buradaki etken ne sizce? Yani mesela şunu da görüyoruz işte tarlada üç lira, pazarda otuz üç lira ya da e, tarladan mal kaldırılamıyor ki piyasaya sürülebilsin. Sebebi ne sizce bu düzensizliğin?
En, en büyük sorun bu zaten. Şimdi burada e, sizin de söylediğiniz gibi maalesef e, üretici kazanamazken, üretici zararına satarken maliyetini ve tarımdan da çıkarken tüketici de pahalıya yiyor. Yani pahalıya tüketmek zorunda kalıyor. Şimdi biraz önce söyledim. E, mesela ton, buğdaydaki normal fiyatı versen dahi üç yüz kırk liraya e, torbasını fırıncılara verilirken altı yüz liraya getirilmesi dahi şu anda çiftçinin, üreticinin eline geçen bir şey değil. Bu sadece tüketici ekmeği ucuza yesin diye.
Hmm.
Oysa ki zaten tüketici, üretici de <clears throat> zararına şu anda satıyor.
Evet.
Bütün mesele şu, yaş sebzede de, yaş sebze meyvede de böyle.
Evet.
Ee, üretici e, soğanını, domatesini, patatesini tarlada, e, bahçede zararına satarken bu katlanarak şehirlere geldiğinde tüketiciye çok pahalıya ulaşıyor. Tüketici de buna ulaşamıyor. İşte bu e, sistemi düzeltmek lazım. Arada çiftçiyle tüketicinin arasında çok sayıda aracı, komisyoncu, e, efendime söyleyeyim market, manav, halci bir sürü e, aşamalar var. Her biri üzerine kar koyarak, her biri üzerine vergi koyarak, nakliye koyarak e, geldiği için yedi sekiz kalem bakıyorsun ki tarlada üç lira olan bir ürün bir anda tüketici beş katı fiyata tüketmek zorunda kalıyor. on beş lira.
Evet.
Narenciye'de bunu çok yaşıyoruz. Diğer ürünlerde çok yaşıyoruz. Bu sistemi düzeltmek lazım. Bununla ilgili bir çalışma yapmak lazım. Hal yasasını yeniden düzenlemek lazım. Hal yasasını düzenlemek lazım derken burada halcilerle ilgili şey yapmıyorum. Bu alanları denetleyecek düzenlemeleri kurmak lazım. Yani insanlar, esnaflar da memnun değil. Hiç kimse memnun değil. Bu katlanarak sonuçta olan tüketiciye oluyor.
Hı hı.
Bu aradaki aracıları azaltmak gerekiyor. Yeni bir sistem, yeni bir model kurmak gerekiyor ve üreticiyle tüketiciyi neredeyse buluşturacak bir sistemi, düzeni getirmek gerekiyor. Tabii ki üretici belki direkt tüketiciye malını hemen aktaramayabilir ama arada da on tane aracının olmasına gerek yok. E, belirli bir sistemle bunu bir iki noktadan sonra hemen Tüketiciye ulaştırmanın e, modelini bulmak gerekiyor. O, o nedenle bu konuda tarımda e, üreticiyle tüketiciye oluşan kademeleri eksiltmek gerekiyor. Bir yasal düzenleme gerekiyor. Ama tabii ranta dayalı bir ekonomi, yandaşa dayalı bir ekonomi modelini uyguladıkları için, bir de iktidar e, bir ithalat sevdası olduğu için biz üretemezsek ithalat yaparız diyor. Eğer üretilmişse de etrafımız kazansın diye maalesef çiftçiyi de, üreticiyi yani tüketiciyi de bu yolda kurban ediyorlar.
Evet. Peki son iki dakikamız, yine son sözü size vermek istiyorum. Bu konuda sizin mesela bir en azından meclis tekrar hani açıldığında bir çalışmanız olacak mı? Yani iktidarı bir takım şeylere zorlamak üzere.
Kesinlikle meclise yönelik biraz önce de söylediğim gibi tarımla ilgili konularımızın içerisinde bu dönemlerde bunu çok daha yaşadık. Üretici de tüketici de yaşadı. Bu yönde kanun teklifleri ve araştırma önergeleri hazırlayarak geçmişte yapmıştık ama tekrar dozunu artırarak iktidarı göreve davet edeceğiz.
Evet.
Diyeceğiz ki artık acı gerçekleri görün. Gerçekten ülke ekonomisi çok kötü durumda. Bunun içerisinde tarım şu anda açmazda ve çıkmazda, üreticilerin feryadını duyun. Aksi takdirde gerçekten gıda güvenliği e, riske giriyor. Gıda krizleri kapıda olacak. Yani insanlarımız daha çok zor günler geçirecek. Bunun önlemini almak iktidarın Tarım Bakanlığı'na düşüyor. E, Tarım Bakanlığı'nda da şu anda bir değişim oldu. Umut ediyorum yeni gelen Tarım Bakanı'nın liyakatla, yani meslekle bir alakası yok. Sadece e, Marshall boyalarında çalışmış. Daha sonra da işte Gübretaş'ta genel müdürlük yaptı. Umut ediyorum e, bu çiftçilerin, çiftçi kuruluşlarının, Ziraat Mühendisleri Odası'nın, çiftçi birliklerinin, ziraat odalarının e, bizlerin, tarımla ilgili milletvekillerin bu e, sözlerine kulak verirler. E, bu ülkeyle ilgili, tarımla ilgili bu açmazı bir rayına oturturlar diye düşünüyorum. İnşallah.
Evet. Peki çok çok teşekkürler bütün bilgi ve değerlendirmek için, değerlendirmeler için Sayın Ayhan Barut, C H P Adana Milletvekili. Size kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun.